Sevgili dostlar merhaba. Videolarımızı beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yine bak neler olmuş dedirten gelişmelerle birlikteyiz. Önce başlıklar. Cihat Yaycı, Türkiye teyakkuzda olmalı, bu savaş sebebidir. Lavrov açıkladı, Türkiye ile aynı fikirdeyiz. Türk Hava Yolları'ndan bir ilk. Ermenistan'da İHA atağı. Rus basını, Biden Ankara'nın kendi oyununu oynadığı gerçeğini kabul etmeli. Kan donduran iddia, Rusya korkunç bir silahın peşinde. Biden'dan Trump'a suçlama, kurumların içini oydu. Kudüs'te BAE işgali. Fransa'dan darbeci Hafter'e açık uyarı. Yunanistan'da İyon Denizi'nde karasularının 6 milden 12 mile çıkarılmasıyla ilgili kararname resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Atina'nın bir sonraki hamlesinin Adalar Denizi olacağını vurgulayan Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, bunun savaş sebebi olacağını, Türkiye'nin de teyakkuzda olması gerektiğini vurguladı. Bakanlık açıklamasında kararnamede Yunanistan'ın benzer haklarını ülkenin diğer bölgelerinde de uygulama hakkını mahfuz tuttuğunun kaydedildiğini belirtti. Konuyla ilgili olarak Mustafi Tümamiral Cihat Yaycı'dan önemli açıklamalar geldi. Yaycı, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Kotsias 27 Aralık 2017 tarihinde Yunan Devlet Televizyonu'na yaptığı açıklamada karasularını 12 mile çıkarmaya İyon Denizi'nden başlayacaklarını ifade etmişti. Yunanistan adım adım ilerleyerek planını uygulamaya çalışmakta. Yunanistan'ın karasularını önce İyon Denizi'nde 12 mile çıkarması Türkiye için son derece ciddi bir meseledir. Çünkü bu planın ilk aşamasıdır değerlendirmesini yapan Yaycı, sonraki aşamada Adalar Denizi'nde bulunan Büyük Çuha, Küçük Çuha ve Girit hattının karasularında 12 mil ilan edecektir. Bu da Adalar Denizi'nde 12 mil uygulaması olacaktır. Sürecin bir sonraki aşamasında Türkiye'ye adaların Doğu Akdeniz'de olduğu bahane edilerek kabul ettirilmeye çalışılacaktır. Halbuki Doğu Akdeniz ile Adalar Denizi ayrımı Büyük Çuha, Küçük Çuha, Girit, Kaşot, Kerpe, Rodos adalarının Akdeniz'e bakan uçlarından Akyar burnuna ulaşacak şekilde oluşturulan hattır. Bu adalar Adalar Denizi'ndedir. Yani bu adaların karasularının 12 mile çıkarılması, Adalar Denizi'nde Yunan karasularının 12 mile çıkarılması anlamına gelir ve savaş sebebi olur. Bu Türkiye için asla kabul edilemez bir durumdur. Ülkemiz teyakkuzda olmalıdır. Türkiye'nin milli menfaatlerine son derece aykırı olan bu noktaya gelmeden önce henüz ilk aşamadayken ülkemiz ve halkımız büyük riskin farkına varmalı. Yeterince sesli şekilde milli bir duruşla tepki göstermelidir ifadelerini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya'nın Karadeniz'e kıyısı olan Soçi kentinde bir araya geldi ve ikili 8. Türkiye-Rusya Ortak Stratejik Planlama Grubu toplantısına başkanlık etti.
Dışişleri Bakanları daha sonra ortak bir basın toplantısı düzenledi. Lavrov, ABD'nin hukuksuz yaptırımlarına karşın Türkiye ile askeri teknik işbirliğimizi sürdüreceğiz. Türkiye ve Rusya Dağlık Karabağ'daki ateşkesi denetlemek için merkez kurdu. Yabancı askerlerin buraya gelmemesi iki ülkenin hemfikir olduğu bir konu. Libya'da tüm tarafların katılımıyla siyasi bir çözüm bulunmalı açıklamalarında bulundu. Çavuşoğlu ise Rusya ile işbirliğimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. İki ülke arasında güçlü işbirliğinin olduğu konular var. Ticareti daha da artırmamız lazım. Rus barış gücü şu an Dağlık Karabağ'da sahada. Türkiye-Rusya ortak merkezi de kısa zamanda devreye girecek. Libya'da kalıcı bir çözüm herkesin yararınadır. İkili ilişkilerimizi geliştirirken bölgesel konularda da işbirliğine devam edeceğiz. Türkiye olarak kime yönelik olursa olsun her türlü yaptırım kararlarına karşıyız. ABD'nin yaptırım kararlarıyla geri adım atmayız dedi. Tarihi zaferin ardından Azerbaycan ve Türkiye arasında şimdiye kadar Gürcistan üzerinden gerçekleştirilen uçuşlar ilk kez Ermenistan hava sahası kullanılarak yapıldı. 26 Aralık tarihinde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den kalkan Türk Hava Yolları'na ait yolcu uçağıyla Ermenistan üzerinden İstanbul'a uçuş gerçekleştirildi. Konuya ilişkin resmi bir açıklama yapılmazken Ermenistan tarafının hava sahasını açmak zorunda kaldığı iddia edildi. Ermenistan medyasında Azerbaycan ve Türkiye'nin hava sahasının açılmaması halinde Rus uçaklarının Karabağ ve Ermenistan'a Azerbaycan üzerinden uçuş yapmasına izin verilmeyeceğini ilettikleri öne sürüldü. Öte yandan Dağlık Karabağ'da Türkiye'nin İHA teknolojileri karşısında ağır kayıplar veren Ermenistan, Rusya'dan insansız hava aracı almaya karar verdi. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Rusya'nın 10 yıl önce yapımını gerçekleştirdiği Orlan 10 tipi küçük İHA'larını alacağına ilişkin duyuru gerçekleştirdi. Orlan 10 İHA'ları 2010'ların başında geliştirilen ve 2015'te hizmete sunulan Rus ordusuna ait küçük İHA'lar olarak biliniyor. Orlan 10 tipi küçük İHA'lar keşif ve gözlem amacıyla kullanılıyor. Rusya merkezli K-Politika.ru haber sitesinde Erdoğan, Putin ve Biden ilişkilerinin değerlendirildiği bir makale yayımlandı. İki liderin tanıştıkları günden bu yana Türk-Rus ilişkilerini yeni bir boyuta taşıdıklarına dikkat çekilen yazıda, dinamik ilişkilerin menfaatlerin farklı olduğu Kırım, Karadeniz ve Doğu Avrupa'da sorunların ortaya çıkmasını engellediği kaydedildi. Ankara'nın Dağlık Karabağ'daki savaştaki aktif rolü nedeniyle Kafkasya'da güçlenmesinin Rus medyasında endişe yarattığı hatırlatılarak emekli Rus General Ivashov'un Türkiye açıkça Büyük Turan projesine doğru ilerliyor. Rusya sonunda bağımlı hale gelecektir. Türkiye'de oyununu Kırım'da oynuyor. Ukrayna ile devlet düzeyinde çalışıyor ifadelerine yer verildi. General Ivashov'un Türkiye oyununu oynuyor ifadesinin Ankara'nın Moskova'nın belirlediği sınırların ötesine geçen bir nüfuza ulaştığının, ve bunun Rusya'nın uzun vadeli çıkarları için sorun olacağının bir işareti olarak değerlendirildi. Putin'in Türkiye'nin oyununu oynaması gerçeğiyle ilgilenmediği belirtilen yazıda, her şeyi stratejik olarak hesaplayan Putin, Ankara ile çalışmanın Moskova için faydalı olduğunu fark etti. Üstelik Putin, büyük güçlerin rekabetine aşina bir lider olarak dengelerin zamanla değişebileceğini görecek kadar deneyimlidir. Karabağ'a gelince Suriye'de başlayan ilişkiler Türkiye'nin lehineydi ve bu da Ankara'nın potansiyelinin gelişmesi ve savaş alanındaki başarısından kaynaklanıyor ifadelerine yer verildi. Güç dengesi müzakere masasından çok savaş alanında şekilleniyor. Anlaşmaların nihai sonucu askeri yeteneklerinize bağlıdır denilen yazıda, Moskova'nın Libya ve Dağlık Karabağ'da Türk saldırı İHA'larının Rus hava savunma sistemlerine üstün geldiğini kabul etmek zorunda kaldığı hatırlatıldı. Erdoğan ile Putin arasındaki güçlü ilişkinin Biden yönetiminin Rusya, AB ve Türkiye'ye yönelik politikaları tarafından test edileceğinin kaydedildiği makalede Biden'a Erdoğan konusunda önerilerde de bulunuldu. Rusya'ya karşı etkili bir politika geliştirmek için Biden'ın Avrupa ve NATO içinde yakın müzakereler yürütmesi gerekecek. Batı bloğu üyeleri arasında Almanya ve Türkiye, Rusya ile güçlü ilişkileri olan oyuncular olarak öne çıkıyor. S-400'ün satın alınmasıyla Ankara'ya yaptırım uygulayan Washington'un Nord Stream 2 ile bağlantılı olarak Berlin'e nasıl davranacağı merak konusu. Moskova'dan korkan Doğu Avrupa başkentlerini kazanmak kolay görünüyor. Ancak Ankara Avrupa'daki Rus etkisini sınırlama stratejisinde kritik öneme sahip. Ankara, Washington istiyor diye Moskova ile ilişkilerini bozmak istemeyecek. Ana kriter Türkiye'nin orta ve uzun vadeli stratejik çıkarları olacaktır. Ankara'nın Ukrayna politikasını yönetebileceğini unutmamalıyız. Moskova'ya rağmen Kırım ve Doğu Avrupa. Dolayısıyla Biden'ın Türkiye politikası Ankara'nın oyununu oynadığı gerçeğini kabul etmelidir. Erdoğan ile Putin arasında gelişen ilişkilere benzer şekilde bir ilişki Erdoğan ile Biden arasında da kurulmalıdır tavsiyesinde bulunuldu. Eski bir İngiliz askeri istihbarat çalışanı Moskova'nın hastalıkları incelemenin ötesine geçip Toledo programı aracılığıyla hastalığı nasıl silah olarak kullanabileceğini araştırmasından korkuyor. Open Facto örgütünden müfettişler Rusya Savunma Bakanlığı'nın nadir ve ölümcül patojenleri inceleyen 48. Merkez Araştırma Enstitüsü adlı gizli bir birimi olduğunu keşfettiklerini söylüyorlar. Novichok 2018'de Salisbury'deki eski Rus casusu Sergei Skripal ve kızı Yulia'yı zehirlemek için kullanıldı. The Mirror'a konuşan kaynak şunları söyledi. Rusya'nın potansiyel olarak Ebola ve Marburg hakkındaki araştırmalarını hızlandırması ve ölümcüllüğünü bir silah olarak değerlendirmesi ihtimali var. Dünya Sağlık Örgütü Marburg virüsünü %88 ölüm oranıyla oldukça ölümcül bir hastalık olarak tanımlıyor. Bu ayın başlarında İngiltere Savunma Bakanı Rusya'nın İngiltere sokaklarında ikinci bir kimyasal silah saldırısıyla binlerce kişiyi öldürebileceğini açıkladı.
Joe Biden, Delaware'de yaptığı konuşmada özellikle Savunma Bakanlığı'nın siyasi liderliğin geçiş sürecini engellediğini söyledi. Geçiş sürecinde Trump yönetiminin kendisine ve ekibine engel olduğunu belirten Biden, ABD'nin güvenliği için kritik öneme sahip birçok kurum büyük zarar gördü, İçleri oyuldu ifadelerini kullandı. Trump yönetiminden önemli güvenlik alanlarında ihtiyaç duydukları bilgileri alamadıklarını öne süren Biden, bu tür gecikmelerin ABD'nin düşmanlarının güvenlik zafiyetinden yararlanmasına neden olabileceğini dile getirdi. ABD Savunma Bakan Vekili Christopher Miller, seçilmiş Başkan Joe Biden'ın engellerle karşılaştıkları açıklamasına siyasi ve kariyer yetkililerimiz sıkıştırılmış bir program kapsamında geçiş faaliyetlerini destek vermek için son derece profesyonelce çalışıyorlar ve bunu yapmaya devam edecekler karşılığını verdi. Birleşik Arap Emirlikleri ihanet anlaşmasına imza attığı İsrail'in Kudüs'teki etkisini artırmasının yolunu açacak. Kudüs'teki bu yeni girişimler İsrailli Haham Rafi Peretz'in BAE'den Kudüs'e binlerce turist getirme planını duyurmasının ardından geldi. İsrail yönetiminin BAE'ye Kudüslüler arasında yükselen Türk etkisini zayıflatan bir pozisyon vermek istediğine dikkat çekiliyor. İsrail bölgeye nüfus aracı olarak kullandığı BAE'ye işgal altındaki Kudüs'te kutsal mekanlar ve özellikle El Aksa Camii'ne gözetim rolünü vermeye hazırlanıyor. BAE'li birçok isim kutsal şehirde gayrimenkul satın alma yarışına girdi. Ancak Kudüs Araştırma Merkezi'ndeki yetkililer İsrail'in planının başarılı olamayacağını dile getiriyor. Körfez ülkelerinden hedefledikleri rakamlarda turist gelmeyeceğinin altını çiziyorlar. BAE yetkilileri onları zorla Kudüs'ü ziyaret etmeye zorlamadıkça çoğu turizm ve eğlence için Tel Aviv'e gidecek ifadelerini kullandılar. Libya'nın doğusundaki silahlı güçlerin lideri darbeci Hafter'e Fransa'dan uyarı geldi. Fransa, darbeci Hafter'e düşmanlıkları yeniden başlatmaktan kaçınma ve siyasi bir çözüme odaklanma çağrısında bulundu. Fransa Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü konuya ilişkin açıklamasında Libya için askeri bir çözüm yok. Öncelik 23 Ekim'de varılan yabancı güçler ve paralı askerlerin ülkeden ayrılması ile siyasi sürecin Birleşmiş Milletler gözetiminde tamamlanmasını sağlayan ateşkes anlaşmasının uygulanmasıdır. Tüm Libyalı tarafları BM gözetiminde Libya Siyasi Forumu kararlarına uygun olarak bu süreci desteklemeye, düşmanlıkları yeniden başlatmaktan kaçınmaya, yeni bir hükümet kurmaya ve 24 Aralık 2021'de beklenen seçimlere uygulama çabalarına odaklanmaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.